Bakara Suresi. İyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. Boşanmış kadınlar kendi başlarına 3 temizlik dönemi beklerler. Allah'a ve ahiret gününe inanmışlarsa Allah'ın rahimlerinde yarattığını gizlemeleri onlara helal değildir. Eğer kocaları arayı düzeltmek isterlerse bu süre içinde karılarına geri dönme hakları vardır. Marufa, Kur'an'daki hükümlere göre kadınların erkekler üzerindeki hakkı, erkeklerin kadınlar üzerindeki hakkına denktir. Erkeklerin boşama konusunda onlara karşı bir derece farkları vardır. Allah daima üstün olan ve bütün kararları doğru olandır. O talak, geri dönülebilir talak 2 defa olur. Her birinden sonra kadını ya marufa, Kur'an'daki hükümlere göre tutmak ya da güzellikle bırakmak gerekir. Ey kocalar! Karılarınıza verdiklerinizden bir şey almanız size helal değildir. Bunun tek istisnası, karı kocanın Allah'ın koyduğu sınırları koruyamamaktan korkmalarıdır. Ey müminler! Karı kocanın Allah'ın koyduğu sınırları koruyamayacaklarından siz de korkarsanız, kadının boşanmak için kocasına fidye vermesinde her ikisi için de günah yoktur. Bunlar Allah'ın koyduğu sınırlardır. Onları aşmayın. Her kim Allah'ın koyduğu sınırları aşarsa, işte onlar yanlış yapan kimselerdir. Erkek karısını tekrar üçüncü defa boşarsa, kadın bir başka eşle evleninceye kadar ona helal olmaz. O eşi de onu boşarsa, o zaman Allah'ın koyduğu sınırlarda duracakları kanaatine varırlarsa, tekrar birbirlerine dönmelerinde bir günah olmaz. Bunlar Allah'ın sınırlarıdır. Allah bunları bilen bir toplum için açıklamaktadır.